Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta size hazırladığım bir detay videosu arkadaşlar. Detaylara bakacağız. Brawl Stars'ta yeni güncelleme ile gelen arkadaşlar. O detaylara bakacağız sizinle birlikte arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz. Arkadaşlar ilk şeyim bulduğum arkadaşlar, elmas kapmaca boş alan haritasına gireceksiniz. Herhangi bir karakterle olabilir. Bakın. İlk detayımızı göstereceğim arkadaşlar. Bu arada hemen şimdi kanala abone ol, like at. Şimdi sonra da videoya devam edebilirsin. Ve arkadaşlar ilk detayımız başlıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu gidiyorum. Şurada bakın. Şu sağ üst kısımda şu Sandy'nin yattığını göreceksiniz arkadaşlar. Ve benim Sandy'm şu anda yok ama Sandy ile oyuna girince oradaki Sandy kayboluyor arkadaşlar. Yani demek ki biz oradan Sandy'yi uyandırdığımız için oradan kayboluyor Sandy. İkinci detay videomuzda tekrar boş alanda arkadaşlar. İkinci detay videomuzda da şu var. Genie ile ilgili yine Sandy'nin bir üstünde. Bakın arkadaşlar, sağ üst köşe, sağ üstte Genie'nin lamba dükkanı telaffuzu olarak Genie'nin lamba dükkanı diyebiliriz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya gidemedim ki. Arkadaşlar şurada. Şurada. Bir dakika. Gördüğünüzden emin olmak için gidiyorum. Dur, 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 dur. Allah Allah, ben niye gidemiyorum ya? Dur. Tamam. Gittik ha. Dur ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada Genie'nin, bakın. Şurada Genie'nin lamba dükkanı var. Bir dur, bir dur, bir dur. Neyse işte arkadaşlar, şurada Genie'nin lamba dükkanı var arkadaşlar. Şimdi üçüncümüze geçelim arkadaşlar. Yine boş alan haritasında arkadaşlar. Şurada Tüccar Gale'ın yılanları var arkadaşlar. Bakın bir tanesi şurada, bir tanesi şurada. Arkamda gördüğünüz gibi. Bu da bir detay. Ve diğer detaylarımız. Bir dakika, siz bir çekilir misiniz? Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar solda gördüğünüz gibi şu sola bakın arkadaşlar. Şu dükkana bakın. Şurada. Şurada. İşte orada halı satan dükkanda bakın tam şurada Spike'ın halısı var arkadaşlar. Köşede Spike'ın resmi olan bir halı. Ve arkadaşlar bir diğer detayımıza geçiyoruz. Arkadaşlar bakın şu Tara'nın gözü var arkadaşlar şurada. Ve demişler ki bizi izliyor diyorlardı ama şu anda baktığıma göre bizi izlemiyor. Sağa sola öne bakıyor aynen. Şimdi arkadaşlar diğer bir detayımızda devam edelim.
Arkadaşlar şimdi Sandy'nin çoraplı uykucu Sandy kostümünde biliyorsunuz ki Lord Enzel'in de yaptığı bir videoda arkadaşlar uykucu Sandy kostümünün şeyi vardı biliyorsunuz ki çorabında, uykucu Sandy kostümünün çorabında arkadaşlar şey vardı. Spike vardı. Spike vardı. Ve uykucu Sandy o çorapları nereden aldığını şimdi Supercell bize açıkladı arkadaşlar. Artık bilebiliyoruz yani. Yalnız ben size gösteremedim ki. Çıkış yapalım. Arkadaşlar tam dur, burada gösteremiyorum. Direkt tekrar oyuna gireceğim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutma. Detay videosu tekrar gelecektir. Eğer sevdiysen detay videolarımı. Şimdi arkadaşlar. Gidiyorum ben. Bekleyin. Size işim yok. Tamam. Geldik. İşte arkadaşlar bakın solda Spike'ın şeyleri var arkadaşlar. Çorapları var. Sen bir git ya. Sen bir git. Oğlum siz niye bana düşmansınız? Ben size bir şey yaptım mı ya? Ya çok sıkıntı ya. Heh. Arkadaşlar bakın şurada Spike'ın çorapları var arkadaşlar. Bak Spike'ın terlikleri var. Spike terlikleri. Ve yanında da Sandy'nin kumu var arkadaşlar. Ama ben size şunu gösteremedim. İçimde kalacak ya. Kaç şeydir gösteremiyorum ya. Heh, geldik arkadaşlar. Şurada Sandy'nin kumu var. Şurada da Spike'ın terlikleri var arkadaşlar. Görebilirsiniz. Orada arkadaşlar. O da bir diğer detayımız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar son detayımı arkadaşlar. Bu detayı da şey yapıp videoyu bitireceğim. Bu video biraz kısa bir video oldu biliyorum. Bir dakika, bir dakika ya. Ya bir dakika ya, bir dakika, bir şey yapıyorum burada ya. Yap ya. Gidemiyorum ki ya. Arkadaşlar diğer detay videosunda göstereceğim onu da arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın, evde kalın. Bay bay.